AK Parti iktidarının yıllar yılı ezbere haline gelmiş bir söylemi var. Bizden öncekiler hiçbir şey yapmadılar. Bu neredeyse ana söylemleri haline gelmiş durumda. Deprem olur aynı söylem, sel olur aynı söylem, yol açarlar aynı söylem, tünel açarlar aynı söylem. AK Parti sözcülerine göre Türkiye'de AK Parti'den önce yol yoktu, tünel yoktu, havalimanı yoktu. Sanırsınız Türkiye AK Parti öncesi taş devrini yaşıyordu. İktidarın bu inkarcılığını asla kabul etmiyoruz. Değerli AK Partili arkadaşlar, sizden önceki hükümetler ne mi yaptı? Sizin sattıklarınızı yaptı. Siz ne yaptınız? Uçulmayan havalimanları, geçilmeyen köprüler, gidilmeyen otoyollar yaptınız. Yanlış anlaşılmasın, hiç geçilmiyor, hiç uçulmuyor değil. Ama müşteri garantisine asla erişilemiyor. Bu yüzden de hazine düzenli olarak zarar ediyor. Yapılan duble yollar iyi yapılamadığı için sürekli inşa halinde. Bu yüzden kazalar oluyor, can ve mal kaybına uğruyoruz. Zaten sizin iktidar olarak yaptıklarınızı anlatma sorununuz yok. Yasama, yürütme ve yargı derken basını da zaten tek sesli hale getirdiniz. Tek adam rejimine uymayan ve tek sesliliği bozan basının sesini de zaten anında kısıyorsunuz.